Baksana. Biraz uzayacak ihtimal. En rahat yer orasıymış birader. Sıkıntı yok bak, dümdüz. Zaten su deposu da orası değil mi aşağısı?
Saat altı buçuk. iki bin yedi yüz metrede kurduğumuz kamptan ayrılıyoruz. beş yüz yirmi metre kadar sanırım Hasan Dağı zirveye varmayı ümit ediyoruz. Ayaz fena. Abi dur, kayıtta.
Küfür etmezdik abi biz.
Evet, Hasan Dağı'na gün doğuyor. Yüksekliğimiz iki bin sekiz yüz doksan dört. üç bin iki yüz rakıma doğru devam ediyoruz.
Biraz kurak abi, su sıkıntısı olabilir. Evet, zirveye az kaldı. üç bin yüz seksen sekizdeyiz. Manzara harika. Emre, sence de harika mı?
Manzara güzel.
Evet.
Abi niye suratıma tutuyorsun direkt, utandım şimdi ya.
Sait abi sen ne diyorsun? <laughs>
Manzara güzel ama Sait abiniz biraz tempo.
Tamam abi, biz de düşük gideriz. Gitmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Ülkemizin coğrafi şekillerini görüyorsunuz.
Ha, birçoğunu görüyoruz evet.
Nasıl baş oluştuğunu.
Evet. Dinlendin mi Levent? Biraz daha duralım mı?
Biraz daha duralım. Biraz daha fotoğraf çekelim.
Tamam.
Benim gözüm kesmeye başladı bu arada.
Yok bak şimdi o kayalıklar çıkarken şuradan çıktığımız kadar yorulmayacağını anlayacaksın.
Hasan Dağı zirveye doğru. Az kaldı. Tamamdır abi, bekliyorum.
Evet, burada üç G var.
Evet. Hasan Dağı'nın zirvesine geldik. Kaç metredeyiz? üç bin iki yüz yetmiş bir metredeyiz. Buradan böyle İç Anadolu düzlüğü görünüyor. Her taraf. İleride muhtemelen Ihlara Vadisi. Ve şansımıza şu an sabahtan beri esen buz gibi rüzgar durdu.
Zirve arkadaşım Sait Domaniç de geliyor. Abi tebrikler.
Tokalaşırken çeksin.
Çekiyor abi kayıtta.
Evet. Hasan Dağı zirvesi.